AREN TV'den hepinize merhabalar. DEM Parti eş genel başkanları bugün seçim kapsamında iki koldan halk buluşmaları gerçekleştiriyor. Bu buluşmalardan biri de DEM Parti eş genel başkanı Tülay Hatimoğulları'nın Kars'ta yaptığı halk buluşması. DEM Parti eş genel başkanı Tülay Hatimoğulları burada Kars halkına yaptığı konuşmada özellikle geçtiğimiz dönemde HDP'den belediye başkanı seçilen Ayhan Bilgen yerine kayyum atandıktan sonra gözaltına alınmış ve gözaltı süresi sürdüğü sırada bir açıklama yaparak HDP'den ve belediye başkanlığından istifa ettiğini duyurmuştu. Daha sonra HDP'den ayrıldıktan sonra Ses Partisi'ni kurmuş ve geçtiğimiz günlerde de yaptığı açıklamayla Kars'tan bağımsız belediye başkan adayı olduğunu açıklamıştı. Tülay Hatimoğulları Kars halkına sizlere birkaç soru soracağım diyerek seslendi ve bu sorulardan biri de isim vermeden Ayhan Bilgen'e dikkat çeken bir göndermede bulundu. Tülay Hatimoğulları burayı sıkı dinleyin diyerek ihaneti kuşatanlar, ihanet siyaseti yapanlara oy verecek misiniz diye sordu. Şimdi DEM Parti eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları'nın yaptığı konuşmayı izlemeden önce bu videonun daha fazla kişiye ulaşmasını sağlamak için öncelikle bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdi DEM Parti eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları'nın Kars'ta Karslılara yaptığı konuşmanın ilgili bölümleri, önemli bölümlerini sizler için derledim. O bölümleri beraber izleyelim değerli dostlar.
Kars'ta AKP iktidarı belediyeyi küçük ortağı olan MHP'ye bıraktı. Böyle bir anlaşma yapmışlar. Bakın, küçük ortak ve tabii ki büyük ortakla birlikte el ele vererek Türkiye'de, Kürdistan'da başta Kürt halkı olmak üzere Kürtlere düşmanlık yapıyorlar. Bütün halklara düşmanlık yapıyorlar. Bakın dün Dünya Ana Dil Günü'ydü. Ve Dünya Ana Dil Günü dolayısıyla eş başkanımız sevgili Tuncer Bakırhan parlamentoda Kürtçe konuşma yaptı. Ermenice, Lazca, Arapça çok farklı dillerden yaptık grup konuşmamızı. Çok farklı dillerden halklar geldi. Orada aslında Türkiye'nin ve Kars'ta görünen tezahürü olan bütün farklı dilleri yansıttık. Aynı şekilde mecliste Milletvekillerimiz kendi ana dilleriyle selamlama yaparken MHP Grup Başkan Vekili, düzeltiyorum Meclis Başkan Vekili, Kürtçe, Arapça, Ermenice, Süryanice konuşulduğunda mikrofonu kapattılar. İşte bunlar halklara bu kadar düşman. İşte bunlar dillere bu kadar düşman. Bunlara değil oy vermek, halklara bu kadar düşman olan bir insana, bir anlayışa, bir siyasi partiye selam bile vermemek gerekiyor değerli arkadaşlar. Kars bunu çok iyi biliyor. Kars bunu başaracak. Değerli arkadaşlar bakın. AKP iktidarı gittiği her yerde diyor ki biz ekonomiyi uçurduk. Yoksul kalmadı ülkede diyor. Aç kalmadı. Ama bugün inanın hiçbir adayları kolay kolay bir pazar yerini, kolay kolay bir esnafı gezemiyor cesaretli bir şekilde. Çünkü protestoyla karşılaşıyorlar. Sadece daha önce örgütledikleri, daha önce bakın bizim adaylarımız gelecek, sakın ha sakın yoksulluktan bahsetmeyin diye telkinde bulundukları esnafları ziyaret edebiliyorlar. Oysa gittikleri her yerde halkın ne kadar açlıkla karşı karşıya kaldığını gayet iyi bilirler, biliyorlar, protestoyla da karşılaşıyorlar. Ve biz burada şunun sözünü veriyoruz ki, başta eş başkanlarımız, aday demiyorum, eş başkanlarımız, doğru mudur? Başta eş başkanlarımız olmak üzere belediye ekibimiz öyle mükemmel bir çalışma yaratacak ki, buranın ekonomisinin kalkınması için buralara yatırımların yapılmasını sağlayacak kooperatifleşme sistemini en güçlü şekilde yerine getirecekler. Belediyemize kayyum atayan anlayışa karşı bizler DEM Parti olarak halkın belediyesini yönettiği, halkın elini kolunu sallayarak belediyesine gittiği bir belediyecilik anlayışıyla belediyeyi yöneteceğiz. Değerli arkadaşlar, kentimize kayyum atandı. Kayyum Kürtçe tabelayı söktü. Kayyum kadın merkezlerimizi kapattı. Kayyum eş başkanlık sistemimizi hedef aldı. Bizler belediyelerimizi yeniden alacağız. Halkımızla birlikte belediyelerimize dört elle sarılacağız, sımsıkı sarılacağız. Ve en Büyük cevabı siz değerli halkımızla birlikte kayyımlara, kayyımcı zihniyete karşı vereceğiz. Ve ben buradan sizlere birkaç soru sormak istiyorum. Belediyemize kayyım atayanlara ve onların küçük ortaklarına Kars oy verir mi? Ana dil gününde Kürtçeyi ve bütün dilleri yasaklayan anlayışa Kars oy verir mi? Kadınları yok sayan, eş başkanlık sistemini yok sayan, kadın kurumlarını kapatan bir zihniyete Kars oy verir mi? Şunu sıkı dinleyin lütfen. İhaneti kuşatan, kuşanan, ihanet kıyafetini giyen ve gelip ben Kars'ın adayıyım diyenlere Kars oy verir mi? Evet, biz oylarımızı demokratik belediyecilik anlayışına, oylarımızı halkın yoksulluğundan anlayana, oylarımızı kentimizin tarihi dokusunu bilenlere vereceğiz. Oylarımız kime? Elbette DEM Parti'ye. Demin de söyledim. Kars DEM'e yakışır. Dem gelecek, devran dönecek. Dem gelecek, devran dönecek. Hepinize, hepimize başarılar diliyorum. Yolumuz açık olsun. Serkeftin, serkeftin, serkeftin.
Evet değerli dostlar, DEM Parti'nin eş genel başkanı Tülay Hatimoğulları Kars'ta halk buluşmasında yaptığı konuşmada sorulardan biri de en dikkat çekici soru da kuşkusuz burayı sıkı dinleyin diyerek ihaneti kuşatanlar, ihanet siyaseti yapanlara oy verecek misiniz sorusuydu. Geldik bir haberimizin daha sonuna değerli dostlar. Bir daha görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın.